Yıllar ha omlet. Hadi omletle başlayalım.
Evet. Sabah sabah bir omletle başlayalım. Doğru söylüyorsun. Bu benim tok tutan omletim. Spor yapanlara çok uygun. Okula gidecek çocuklara çok uygun. Sınav döneminde çok uygun. Ay ben kahvaltı ediyorum sonra çok acıkıyorum, öğleni zor ediyorum diyenlere çok uygun. Çünkü bunun içerisinde tok tutan, uzun süreli tokluk hissi sağlayan, kan şekerini dengeleyen çok önemli bir şey var Zahide.
Ne var?
Tadına mı bakacaksın canım?
Hay içini göstereyim şöyle ve kalınlığını gösterme.
Hı? Göster. Tadına bakacaksan sana soru soracaktım.
Bakayım mı?
Bakalım algılayabilecek misin içinde ne var diye.
İçinde ne var? Peki, tadına da bakarım.
Ama ekranda yazıyor ama vallahi ekrana bakmıyor. Şu anda baktı, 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 gördü.
Aa, <laughs> geçmiş olsun baktım.
Evet, baktı, gördü, kopya çekti.
Ne yulaf ezmesi var.
Yulaf var, evet.
Ha.
<laughs> Şimdi yumurta beyazı 3 tane var bunda. Bir tane de tam yumurta var.
İşte peynir mi var diyecektim de.
İçine yok tatlım.
Ay tam da dur bozmayayım ayol.
2 yemek kaşığı yulaf ezmesi var.
Çok da güzel görünüyormuş ama neyse.
Hadi ye bakayım. Ha, yiyeceğim mi? Sağlık faydası müthiş, lezzeti de müthiş. Ben buna bayılıyorum.
Ama hiç yulaf tadı yok.
Ne diyorsun? Hah, yulafı yiyemiyorum diyenlere de gelsin o zaman bu.
Hiç anlaşılmıyor.
Çünkü yulaf yemekte zorlanılabiliyor. Yulafı sabah kahvaltısında sütle, yoğurtla öneriyorum ben ama herkes böyle o tadı hoşlanmıyor. Yulafsız kalmayın. Yumurtayla güzel omletin içinde çırpın, bol da maydanoz koydum. Niye koydum? Maydanoz da biliyorsun ödem atmaya yardımcı. Yulafım, yumurtam en sevdiğim besinlerden bir tanesi. Maydanozumla beraber bir araya geldi, çırpıldı, çırpıldı, karıştı, tavaya gitti.
Harika bir omlet oldu.
Sayenizde elinize sağlık, çok güzel bir omlet oldu.
Ah, harika.
Afiyet olsun. Herkese.